Hûn bi xêr hatin. Silav û rêz ji we hemû giştiya re. Îtîfaqa Xebata Kurdistanê derheqê komkujiya 16 Adarê de peyameke hevpar dixwaze raya giştî re parve bike. Komkujiya Helepçê Komkujiya 16 Adara sala 1988 qetlîama pêşeroja miletê Kurd bû. Ew êşa vê rojê ku li Kurdistanê rûda nayê jibîrkirin. Ew keraseteke wiha bû deqeqa reş di dîroka mirovatiyê de ye. Dîrokzanan nivisandinê rûdana vê roja şerm dikirin destê wan dilerizê. Di 16 Adara 1988 de 12,000 Kurd li aliyê hikûmeta Baasê û Seddam Huseyîn ve li Başûrê Kurdistanê bi çekên kîmyawî hatin qetilkirin. Ev roj roja bîranîna komkujiya ye ku di çarçoveya operasyona Enfalê de li bajarên Kurdan bi taybetî li Helepçê pêk hatiye. Ên ku vê komkujiyê pêk anîn û bûn sebeba vê roja reş li hember têkoşîna gel bi biryar têk çûn. Dîroka nîşana me da ku bi qetlîama zext û zorderiyê ji bo demeka têkoşîna azadiyê dikare bê tepisandin lê nikare bê astengkirin. Çeteyên DAIŞ'ê yên ku li hember Êzidiyan komkujî pêk anîn ji vê rastiyê tecrübe kirin û bûn şirîkê têkçûyîna Sedam û rejîma DAIŞ'ê. Li gel van tecrübeyan ev zîhniyet bi êrişên dagirkeriyên li ser Rojava û Başûrê Kurdistanê û bikaranîna çekên kîmyayî yên li Çiyayê Kurdistanê hê jî didomîne. Sebebên girîng ên van êriş û qetlîamên ku di sedemên cuda yên di dîrokê de her tim derdikevin pêşiya me ji perçebûna Kurdistanê ye. Li hember van êrişan gelê Kurd bi têkoşîn û berxwedanên bê hempa bû û xwediyê gelek destkeftiyên girîng. Ji bo wê em wan Tiyan biparêzin, bi pêdêviya me bi avakirina yekitiya netewî ye. Ji bo wê yekê jî dive ke her partî, sazî û dezgehên Kurd di vê warê de berpirsiyayên xwe bi cih bînin û barê yekitiyê bidin ser milê xwe. Mabesta me ya sereke dive berjewendiyên netewî bin, ji aliyê birdoziyê ve helbet di nav me de, di nav me Kurdan de cudayî hene, lê dive ev cudayî bibin pir rengiyên Kurdistanê û li hember yekitiya hekitiyê nebe asteng. Di vê serdemê de li ber çavê me şerekî hegemonîk diqewimiye, weke her gav mexdûrê vî şerî jî dîsa gel in. Mirin, koçberî, zilm û zorderî ya li ser gelan a di vê şerî de careke din qetlîam ku li Kurdistanê pêk hatiye tên bîra me. Bi hêviya ku aştiyeke mayînde li tevayiyê cîhanê pêk were, em careke din komkujiya Helepçê şermezar dikin û şehîdên komkujiya Helepçê bi rêzdarî bi bîr tînin. Û em qet derfetê nadin ku êdî zarokên me wekî zarokên li Helepçê bi bîna sêvê hilma xwe a dawiyê dan û bi guleyên topan jiyana xwe ji dest dan. Piştî qetlîama Diyabê Kurd tekoşîn binda ku bîna sêvê li çiyayê Kurdistanê nêrgizan şên bike û dengê topan vê rojê bizivirîne dengê şurûdeya azadiya Kurdistanê. 16/3/2022 Xebata İttifaqa Kurdistanê. Spas.
Değerli basın emekçileri, değerli parti temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün 16 Mart Halepçe katliamının yıl dönümü ve yine bugün aslında Halepçe katliamı ile ilgili hazırladığımız ortak basın metnine geçmeden önce bu sabah her zamanki bir rutin gibi bu faşist iktidarın Kürt düşmanı, Kürt düşmanı olduğu kadar kadın düşmanı olan faşist iktidarın yine bu sabah 30'a yakın kadın yoldaşımızın, kadın mücadelecisinin gözaltı siyasi operasyonuna uyandık.
Biz biliyoruz ki bu faşist iktidar aslında 8 Mart'ın ruhunu, heyecanını, coşkusunu ve kararlılığını hazmedemedi. Bu hazmedememe meselesinden kaynaklı bugün Diyarbakır'da, Amed'de sendikacıların, TJA aktivistlerinin, yine parti yöneticilerimizin, yine yerel yönetimlerden belediye eş başkanlarımızın içinde olduğu 30'a yakın arkadaş gözaltına alınmıştır bir siyasi operasyonla. Bugün evet Halepçe'nin yıl dönümü. Dün Halepçe katliamını gerçekleştirenlerle bugün hala siyasi operasyonları gerçekleştirenler aynı zihniyetten besleniyorlar. Ve biz buradan bütün yönelimlere rağmen, bütün katliamlara rağmen, bütün kadın, başta biz kadınlar olmak üzere asla bu soykırımlara, bu siyasi operasyonlara, bu politikalara boyun eğmeyeceğimizi ve bunlarla sesimizi kıstıramayacaklarını buradan bir kez daha bu vesileyle söylemek istiyoruz. Bir an önce bu kadın arkadaşların özgürlüğüne kavuşana kadar biz de mücadelemizi edeceğiz ve bu gözaltıları da şiddetle kınıyoruz. Her şeyin üstü öncelikle bizim kadın özgürlük mücadelemiz Kürt halkının da özgürlük mücadelesinin öncülüğünü yapmaktadır. Bu vesileyle tekrardan bu siyasi operasyonu da kınıyorum. Evet, Halepçe'ye ilişkin ortak metnimizi okuyacağım. 16 Mart 1988 katliamı Kürt halkının geleceğinin katledilmesiydi. Kürdistan'da o günün acısı unutulmayacaktır. Böyle bir felaket insanlık tarihinde kara bir lekeydi. Tarihçiler elleri titreyerek o günün trajedisini yazmaya utandılar. Bugün Saddam Hüseyin ve Baas rejiminin Güney Kürdistan'da Enfal operasyonunun kapsamında başta Halepçe olmak üzere Kürt şehirlerinde gerçekleştirdiği soykırımı anma günüdür. Halkın kararlı mücadelesi ve bu kara günün yaşamasına sebep olanlar yenildiler. Özgürlük mücadelesi baskı ve şiddet yöntemleriyle bir süre bastırılabilir ama tarih bu mücadelenin engellenemeyeceğini bize bir kez daha göstermiştir. Ezidilere yönelik katliamı gerçekleştiren DAEŞ çeteleri de bu gerçeği yaşayarak Saddam ve Baas rejiminin yenilgisine ortak olmuşlardır. Bu deneyimlere rağmen Rojava ve Güney Kürdistan'da yönelik işgalci saldırılarla ve Kürdistan dağlarında kimyasal silah kullanımıyla bu zihniyet varlığını sürdürmektedir. Tarihin farklı dönemlerinde meydana gelen bu saldırı ve katliamların en önemli nedeni Kürtlerin bölünmüşlükleridir. Kürt halkı bu saldırılara karşı emsalsiz mücadele ve direnişle çok önemli kazanımlar elde etmiştir. Bu kazanımları korumak için ulusal birliğin inşası zaruridir. Bunun için tüm Kürt parti, kurum ve kuruluşları bu konudaki sorumluluklarını yerine getirmeli ve birlik olmanın yükünü taşımalıdır.
Ama ana odak noktamız ulusal çıkarlar olmalıdır. Elbette biz Kürtler arasında doğal olarak ideolojik farklılıklar mevcut ama bu farklılıklar Kürdistan'ın çok renkliliğini temsil etmeli ve birliğin önünde engel teşkil etmemelidir. Şu anda gözlerimizin önünde hegemonik bir savaş yaşanıyor. Her zaman olduğu gibi bu savaşın mağdurları yine halklardır. Bu savaşla insanların ölüm, göç, baskı ve şiddete maruz kalması bir kez daha bize Kürdistan'da yaşanan katliamları hatırlatıyor. Tüm dünyada kalıcı ve onurlu barışın hakim olması umuduyla Halepçe katliamını bir kez daha kınıyor ve Halepçe katliamı şehitlerini saygıyla anıyoruz. Halepçe'de son nefesini elma kokusuyla veren, top mermileriyle can veren çocuklar gibi çocuklarımızın bir kez daha bunu yaşamasına asla izin vermeyeceğiz. Bu katliamdan sonra Kürtler elma kokusunun Kürdistan dağlarında nergis filizlerine ve o günün toplarının sesinin Kürt özgürlük şarkılarının sesine dönüşsün diye mücadele edeceğimizi bir kez daha belirtiyoruz. 16 Mart 2022 Kürdistani İttifak Çalışma Grubu. Evet arkadaşlar, basın metnimiz ve basın açıklamamız bitmiştir ama soru varsa alabiliriz. Yoksa teşekkür ediyoruz.